Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Buğlem Yağmur ile babası meyveleri tanıtacak Buğlem Yağmur'a.
Ben, ben de ben hangi hangi sayıyı sayıyorum biliyor musun anne?
Neyi?
İki.
İki.
Bil bakalım ne ki?
Evet. Bil bakalım iki diyelim. Meyveleri tanıyoruz bugün.
Dede.
Şimdi gözlerini bağlayalım senin. Meyveler gelsin. Tamam mı?
Tamam.
Meyvelere dokunacaksın ve tahmin edeceksin.
Aldı.
Hadi.
Ayda.
<laughs>
Baba.
Efendim.
Evet, Buğlem Yağmur'un gözleri kapandı. Önüne meyveler ve sebzeler geldi.
Bekle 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 bekle. Bekle bekle.
Şimdi başlayabilirsin babası.
Evet, bak bakalım kızım o ne?
Kivi.
Evet, aferin sana babası.
Aferin benim. Dur. Al bunu.
Talha'ya da ver.
Tamam.
Aa, bir şey gelmiyor.
Evet, bu neymiş? Al eline. Al eline. <laughs>
Elma.
Hayır. Ama başka bir şey elma. Elma da tam açma gözünü.
Açmak yok, hayır.
Hayır. <laughs> Hayır.
Tadına bak annem, tadına bak.
Isır.
Dede.
Ha, bugün bugün bir şey almıştınız manavdan, hatırlıyor musun?
Dede.
Ne elması?
Elma.
Yer elması.
Yer elması.
Elma.
<laughs>
Unuttum ben.
Unuttun.
Olabilir kızım.
Şimdi, şimdi al Buğlem.
Sonuçta da bazen unutuyorum değil mi? Dede.
Evet, şimdi ha, evet.
Al kızım sen şunu.
Şimdi tadına bak, tadına bakabilirsin.
Tam onu al bak, tadına bak tadına.
Çok seversin sen.
Elma.
Evet. <laughs>
Dede.
Tamam. Ya bunu bilmemesi imkansız. Al kızım.
Hı? Karpuz.
Uy.
Kavuş tamam, ağzındakini ye anneciğim.
Ye bitir.
Evet, Talha ne yapıyor bu arada?
Aa. Ortalığı boyuyor. Oğlum yapma yapma yapma.
Tamam kızım, devam. Babası yardım et Buğlem'e.
Tamam. Şimdi bu neymiş? Bak bakalım. Elini al. İlk önce bak.
Tadına bakacağım. Eh. Dede. Soyan.
Ne?
Soyan.
Şoya. <laughs>
Hayır. Değil. Daha güzel bir meyve.
Bugün kocaman bir bir şey almıştınız, kocamandı.
Sen biliyordun ya ismini. Annem bunu çok sever diyordu. Açma, açma, açma.
Açmak yok, <laughs> açmak yok.
<laughs> Ye kızım, bir şey yok. Kötü değil.
Portakal.
Hayır.
Ay, ay.
Söyleyeyim mi? Ananas.
Ananas.
<laughs> Aferin.
Çok güzel tadı.
Bunu bilmemen imkansız. Al.
Baban her zaman eee, çaya sıkıyor.
Limon.
<laughs>
Dur dur.
Evet.
Saçımı sıkıyor.
Tamam.
Saçını sıkıyor, tamam. Şimdi tadına bak anneciğim, babam veriyor.
Ne? Açma.
Benim en sevdiğim de
Adı ne?
Adı ne? Bir tane daha baksın babası, bir tane daha ısırsın. Açmak yok ama.
Ne kızım? Her akşam yiyoruz ya.
muz.
Ha, hayır.
Hayır.
Hı?
Şeftali mi?
Hı hı. Senin çok sevdiğin bir şey bu.
Bir tane daha açacağım.
Kokusuna bak. Neymiş?
Babası galiba hatırlıyor da ismini söyleyemedi. Biliyor yoksa.
Çilek.
<laughs> Aferin.
Hayır.
Ben seviyorum.
Al bunu.
Bu ne?
O ne? Limon.
Hayır.
Bebe.
Ne kızım o?
Top.
Turp.
Değil ama
Ona turba benziyor birazcık. Acı gibi. Acı olan soğan.
soğan soğan. Hı, yemedik
Tamam.
<laughs> Tamam yemedin tamam.
tamam. Hayır dur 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 yemedik hayır.
Sevmedim.
Tamam sevmedim.
Tamam yemedim.
Al bunu al.
Başka başka tadına bak.
Tut. Ama ne olduğunu bileceksin ya burada ondan dolayı.
Domates.
Evet.
Aferin. Bunu al eline hadi.
Muz.
<laughs> Muz evet.
Ye kızım.
Ye.
Muz.
Forum benim kızım o. Aferin. Muhammed sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben muzu çok seviyorum.
Muhammed de orada muz yiyor.
Ee,
Muzu soydun yiyor mu oğlum? Hiç. Al bak şunu kızım. Neymiş? Dur elimi tuttu elimi elimi. Ben meyve değilim al tut. <laughs>
Dudaklarım boyandı.
Kim soruyor ya top.
Evet, kırmızı pancar babası.
Tut değil. Pancar pancar.
Güzel.
Evet alayım onu ben.
Güzel tadı gerçekten.
Hı hı.
Başka ne kaldı babası?
Var ya lütfen. Onu yedin zaten kızım. Dur bırak onu. Bilmiştim onu. Kivi.
Kivi.
Al şunu al. Tamam vereceğim onu.
Şeftali.
Hayır.
Tamam suya.
He, ilkbaharda çıkıyor.
Hayır.
Ben sana söylemiştim ya adını.
Nerede?
Kayısının, kayısı değil ama yavrusu.
Kayısının yavrusu.
Yavrusu.
Yani.
Çağla.
Uf. Bu nasıl tatlı yiyorsun sen ya. Al bunu.
Bu ne?
Mandalina.
Evet.
Aferin benim kızıma. Bunu al.
Armut.
Armut, evet.
Armut. Peki bu ne?
Tavşan havuç.
Havuç, evet.
Havuç.
Aferin kızıma.
Hadi.
Şimdi başka?
Al ye. Ye tosunum.
Babası.
Şu tut bak. Bunu elle bil bak neymiş?
<laughs> Hepsini iyi.
Domuz.
<laughs> O da muz. Ama hepsini bildin. Bir tane kaldı son. Dur. Bunu bilebilecek misin?
Bugün aldınız anneciğim. Düşün.
Tatlım kırmızı mı oldu?
Yok.
Hayır.
Top.
Turp değil.
Baba şöyle.
Ayva.
Ayva.
Evet. Yeşili vermedi Mustafa.
Tamam dur.
Orada yeşil var bak.
Yeşil. Bak bakalım bu neymiş, bak dur bu.
Evet.
Neymiş bu?
Çantayı.
Aferin.
Salatalık.
Peki dur. Dışından tut. Bu dokunma. Dokun. Bilemeyeceğim bunu.
Dur yavaş yavaş. Biraz önce yediğin ismini söyle.
Bozma kaya.
Efendim?
Dur ağızda bitsin kızım.
Baba.
Efendim.
Şey.
Hı.
Bugün de boyam patlatmacı oynayayım mı? Gözü kabaya.
Oynarız. Oynarız. Dur sana bir tane daha bir şey vereceğim ben. Muhammed sen direkt deniyorsun oğlum. Al bunu al.
Babası. Buğlem onu tatma. Elinle bil. Biraz önce yemekte ben sana yedirmiştim ya.
Neymiş?
Sen de sevmemiştin. Ama çok...
Salam.
Aa.
Hayır.
Onun, onun kardeşi evet.
Soğana benzeyen kardeşi.
Sarımsak.
Evet.
Aferin. Dur. Başka bir şey vereceğim bunu bil. Al.
Kırmızı elma.
Yeşil elma.
Yeşil elma.
Yeşil elma.
Evet.
Aa, ben unuttum.
Evet. Bu ne kızım?
Onu ısırma. <laughs>
Isırma. <laughs> Isırma, ısırma.
Onun kabuğu mu var?
Kokla.
Mandalina.
Evet.
Aferin. Al şunu. Bu neymiş?
Isırma.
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 <laughs>
Top.
Top.
Değil.
Baba sen söyle.
Soğan, soğan.
Soğan anneciğim.
Söyle yine mi ya?
Yine mi ya?
Evet.
Şimdi o zaman bitti mi?
Bitti. Şimdi bu neymiş bak bakalım.
Yusuf.
Şu.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam, gözlerini açabilirsin.
Dur kızım.
Hepsi bildim.
Evet, aferin sana anneciğim. O zaman şimdi sana
Anne bir daha.
Hadi iç.
afiyet olsun. Meyvelerimizi yiyelim.
Sana mı yapalım? Ama sen konuşamıyorsun ki. Sadece yersin.
Talha, Buğlem. Güzel miydi meyveler?
Evet.
Tamam, o zaman şimdi ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ya sistem bekliyoruz.
Sizden like bekliyoruz değil mi kızım?
Evet. Ya sistem bekliyoruz. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. <laughs>